Ali Nurdur, onun şansı manevisi, yani şahsı manevi ders yaptım, fiziksel boyutunda anlattım. Yani ruhumdan çıkan bir şey ruhsuz olur mu? Yani ben şimdi bedenle konuşuyorum ama şüpheniz var mı ruhtan konuştuğuma? Ruhtan konuşuyorum. Yani benim ruhum şimdi hayali midir? Hayal mıdır? Yani ben size muhatabı, ben sizin kardeşiniz ceset miyim? Gömlek miyim yani? ilk muhatap olduğunuz gömlek. Biraz da kafanız çalışırsa atletim var. Biraz da bedenim var, değil mi? Daha geričenin hayatım var, aklım var. Ruhumda şüpheniz var mı? Be bedenle muhatapsınız. Ruhuma nasıl bakıyorsanız Risale-i Nur cemaatının da ruhu şahs manevidir. Biz onun ezza etsa ve efradıyız. Canlı ve ruhludur şahs-ı manevi. Onun için yalnız değilsiniz. Her yerde o sizi kuşatmış. Her yerde sizi yardım ediyor. O ses neydi? Bana o sesi veren kimdi? Yardım ediyor, destekliyor. Yani bir insan böyle bir şey yapabilir mi? Böyle bir şey düşünebilir mi ya? Durup dururken nerede, kim düşünecek konu ya? Böyle bir şey olur mu? Muazene, yani dengeli insan, akıl kalp bütün nasıl olacak? E böyle bir şey yani. Demek ki şahs manevi yardım ediyor. Risale-i Nur'dur ve onun şansı manevisi e, Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın bir muabini, bir mütemimi Hazreti Hasan'ın vazifeyi asliyesini tamamlayanı bir manevi veledi hükmündedir. Yani şöyle benim sesimle yani ben var ses var. Ses var sesin içinde. İstersen birbirine yıkayayım de şöyle yapayım. Ben varım, görüyorsunuz. Ee, benim uslubum şu. Hareketim, konuşma ses tonu, kadın sesi, erkek sesi, ince sesi, kalın ses, tizdir falan. Bunlar uslub denilir. Yani hepsini, bedene. Bak, ben, ben çıkan uslub. Uslubun içinde ses. Sesin içinde dima bütünlüğü tahayyül, tasavvur, ta'kul, tasdik, izan, iltizam itikad. Onun içinde vicdan. Kelam ha? Kelamın içinde. Onun içerisinde kalp. Onun içerisinde kalp. Daha onun içerisinde ruh. Ruh. Bak ruh. Ha, bu kelamın içerisindeki şüphe edilmez bu gerçekliklerdir bunlar. Şüphe edilmez bunda. Aynı bunun gibi de Risale, biraz önce saydığım sıra gibi var ya, artık onun gibi Risale Nur talebelerinin aklından tefekkür ediyor. Bakın bir daha söylüyorum. Tefekkür ederken o çıkan dalga hayal olur mu? Harcanan enerji. Mahluktur ya. Vücut aracısı var. Ruh mahluktur, ruh. Düşünebiliyor musunuz? Ruh mahluktur. Şansım hani ne, nerede olmasın? Daha burada, bizim burada ya. Bak ruh mahluktur bir mahluk olmayan şey var. İman bile mahluktur. Mahluk olmayan en nedir? Bak şimdi. Tefekkür ediyor. Tefekküründen bir enerji çıkmıyor mu? Seviyor. Nefret ediyor Allah için. Enerji diyelmiyor. Bir köpek görüyor bizi ya sevdiğimizi. Köpek seni korkup korkmadığını, sevip sevmediğini Bebekler, çocuklar ve hayvanlar yaymış olduğun dalgadan anlaşılıyor. Ya cihaz yapmış adamlar. Ya lan konuşuyor musun konuşmuyorsun dalgayla anlaşılıyor. E bu mahluk realite ya. Cep telefonu dalgaları gibi. Yani bu cep telefonuna mesaj gitmiyor mu? Resim gidip gelmiyor mu? Film seyretmiyor musun burada ya? Nasıl seyrediyorsun? Burada abi kalbinde bir tane söyledim. Abi kalbinde öte, öteleri nasıl seyredersin? Ha? Kardeşim 500 sene önce desem ki bu telefon ya eline bir alet alacaksın. Amerika'da Arabistan, Arabistan'ı seyredeceksin. Hem de canlı. Ya manyak mısın kardeşim ya? 3000 küsür kilometre deyip buçuk dört saatte gidiyoruz. Canlı seyrediliyor mu edilmiyor mu? Gir internete, canlı yayına gir. Uydudan veya canlı yayın yapan Arabistan tetelezen. Gir bir seyret. Kalp işte bu işte, kalp gibi işte, kalp bu işte. Burada seyrediyorsun alemleri. İstediğin seyrediyorsun arkadaş. İşte Risale-i Nur o kafa tefekkür ederken o yedi tane hakikatın bütünlüğü, nefret ediyorsun, seviyorsun, kalbi özellikler bunlar yanıyor ya bu dalga. Yani e, akıldan çıkan akılsız olamaz, ruhtan çıkan ruhsuz olamaz, hayattan çıkan hayatsız olamaz. Benden çıkan, çok özür dilerim, büyük abdest ve küçük abdest benden kopuk olamaz, beni taşır, doktor tahlil ediyor. Benim içimi tahlil ediyor değil mi? Benden çıkan idrar, benim büyük abdest, koku, der, hatta içki içenin teri e, necisi aynıdır. Yani pislik gibidir içki içenin teri. içki içmeyenin teri mübarektir. İçki içenin teri ne Yani benden çıkan beni benden kopuk olamaz. Ha, çıktı mı? Girdi mi yıldı mı bir yere? Seninkisini de koy, onu da koy. İşte bu benden, senden, ondan, şundan geçmiş geleceği yok onun. Zaman o bütünlüğünün, o yekünlerinin bütünlüğünün adı şahsı manevidir. Manevidir. Mani, maddidir bak şahıstır. Manevi bir şahıs. Yani atom cinsinden değil. Ama şahıstır. Şahsı Hiçlik ki manevi demiyor yani abi bu şahs Burada mı? Alemler, Hangi alemin simgesi ona taşırsan öyle bir mekan yok. Mesela diyelim ki akıldan çıkan onda yok mu? Akıl bizdeki nümenesi lefi mahfuz. E, ruhumuzdan çıkan bir şey e, Arşazam. sadakatle kullanıyorsun oradan? Oradasın. O, o seviyedesin zaten. Yani bu şeceri hikatım tümüdür işte. Tümündedir o hiçbir şey yok, Gururdan, kibirden, her şeyden kurtarıyor. Orada, orada, orada. Oysa da, ölçüsü, ne oysa da yani gurur, kibir. Mesela diyelim ki ben yatıyordum, sen yatıyordun. Şimdi bir ders yapıyoruz. O şu anda Kur'an okuyor bir yerde dünyada. Veya taksi sürüyor adam şu anda. Tamam Biz yatacağız. Onlar Kur'an okuyacaklar. Yani dünyanın saatleri veya şu anda. Ha, şimdi adam taksi sürerken belki de türkü söylüyor. Ha, türkü söylerken belki de bir haram bir şeye bakıyor Nurcu o anda. Haram bir şey. O anda defterine bir sürü sıvap yağıyor. Takva kalesine binlerce sıvaplar yağıyor. Kastamonu 96'da söylüyor bunu. Bir dile mukabil istiğfar bir göz ama ben düşündüm diyor bir nurcu bu kadar günahlara karşı nasıl böyle günahlara galebe eder de ehli necat olur. Çağır. Yani diyor ki onun takva kalesine yani iştiraka amal uhreviye bu şirketin adı iştiraka amal uhreviye'dir sadakat, ihlas, takva, iştina bu ve hizmet. 5. Derecesine göre bu adam buradan alır. Alır. Haram seyrederken takvası zayıf. Çok zayıf. Ama gene girer onun defterine. Ben burada okurken onun dışı araba sürerken alıyor. Şu anda bulaşık yıkıyor. Ne bileyim tamir ediyor. Yatıyor adam. Tıkır tıkır Hasan'ın ameli hep ortak ona. Ben de ortağım tabii. Benim şerim ortak değil, hayrıma hep ortak. Hep ama. Allah Allah. Peki. Aslında ne vardı orada? Dur. Bir şey vardı da ilgimi çekti. Bak ne diyor. Zaten uvesi bir surette uvesi ne demek? <laughs> evet. Vesel Karani sahabe değildir. Ama değil de değildir. Uveys denmiş. Bir berzah denmiş. Ama sahabe değil. Resulullah görmemiş. Ama Resulullah zamanında iman etmiş. Vesel. O uzun biliyorsunuz. Buna uveysi bir şekilde Resulullah'tan feyiz alıyor. Risale-i Nur'da da böyle de bak diyor ki zaten uvesi bir surette doğrudan doğruya hakikat dersimi ustat diyor. Neyi? Hakikat dersimi bak ne yapıyor? Yalan mı söylüyor? Gafs-ı Azam'dan Kuddüs'e sürü ve Zenel Abidin radiyallahu anh ve Hazreti Hüseyin radiyallahu anh vasıtasıyla İmam Ali'den redialan almışım. Onun için hizmet ettiğimiz daire onların dairesidir. Size bir şey <laughs> hafif şey yapayım. Tamam. Bak. Geylani zikretti. Ondan sonra Hasan Hüseyin Ridyalan'ı zikretti. Zikretti. Tamam Hasan Hüseyin Ridyalan anhum ma vasıtasıyla İmam Ali'den almışım. Neyi? Hakikat dersini. Tamam mı? hakikat dersini almış. Tamam. Ee, seçmeye çalışıyorum cümleyi. Risale, usta hakikat dersini bunlardan almış. Risale'nin Ustad'ın malı değil. Bu anlattığı ustadın kendi şahsiyeti. Yani ustad üç tane şahsiyet var. Said Nursi, Bediüzzaman, üçüncü şahsiyet. Her şeyin Said Nursi bizim ağabeyimizdir. Nur talebesidir. 48 Kastamonu, 125 Kastamonu vesaire. Bu anlattığı sıfat zamandır zemin. Orada gözüken Risale-i Nur. Bir şey anlatacağım, iyi dikkat edin. Şimdi bir toprak var, bir de çıkan var, ekilen. Şimdi Bediüzzaman Risale-i Nur'un ifade edildiği zemin. Benim ruhumda niye edilmiyor? Çünkü Bediüzzaman, yani öyle bir ruh yok. Ustad hakikat dersini uveysi bir tarzda Geylani, Zeynel Abidin, Hazreti Hasan Hüseyin Redalan Anhom'a vasıtasıyla İmam Ali'den almış bu yapı, bu sistem Bediüzzaman'ı oluşturdu. Risale-i Nur değil. Bunun üzerine kurulan Risale-i Nur, Kur'an'ın icazı manevisi ki hiç şahsa bağlı değil. Direkt Allah ve Peygamber. Bu kendi hakikat dersi. Yani Said Nursi nur talebesidir. Bediüzzaman ustattır. Risale-i Nur müceddittir. Bu kendisi hakikat dersini almış. Kendisi almış. E benle de bağlı değil diyor Risale-i Nur. E bu hakikat senindir. Yani ne yapmış? O hakikat dersi zemin olmuş, Bediüzzaman olmuş. Bediüzzaman Risale-i Nur ayrı şeyler değil mi? ayrıyeten ona söylenmişti diyor. Sonra teslim ettik diyor, geri verdik diyor. Öyle değil mi? Bediüzzaman lakabı ona aittirdir diyor Risale. Bediüzzaman sıfatı e, Risale-i Nur'un ifade edildiği ruhu alidir. O ruhu nasıl inşa edilmiş? Uvesi bir tarzda bu zatlar inşa etmiş ruhunu. Geylani Kudüs'e su ruhu, Senel Abidin radiyallahu anh, Hazreti Hasan Hüseyin anhum. ma ve ondan sonra bunların bütünlüğünden Hazreti Ali'den dersimi aldım diyor. Sen dersini aldın. E biz bu dersi sen, senin dersin değil ki. Sen de nur talebesisin. Sen de Risale-i Nur'a bağlısın. Ozan Risale-i Nur kimdir? Bu zeminde inşa edilen İvcaz manevidir. Risale-i Nur hiç kimseye kıyas edilmez. zaman ve Said Nursi bunlara bağlı. Ama Risale-i Nur bu Hz. Ali'den de Hz. Hüseyin'den de Hasan'dan sana onlar üstü bir hakikat. Ne demek? Kur'an hakikatları insanla kıyas edilmez. Kur'an'ın hakikatları mı büyüktür Hz. Ali mi? Tobe. Çünkü Hz. Ali ilmin kapısıdır. Yani Kur'an ilmi menba Kur'andır. Tamam? Şimdi Risale-i Nur Kur'an'a bağlı hiç kimseye bağlı değil. Hazreti Ali'ye de değil. Hazreti Ali'ye bağlı olan tarafımız tam Hazreti Ali'ye bağlı olan tarafımız hakikat dersinin oluşturduğu ruhu Ali Bediüzzaman zimini. Ha, ama bazen müstaar olarak nasıl ki Nuru Muhammedi kainatın çekirdeğidir ya peygamberimizin Ahmet olduğu halde. Çünkü 19. söze Risalet-i Ahmediye 19. mektuba Mucizat Ahmedi diyor. Ama bazen Muhammed diyor. O Ahmet'in içerisindeki o çekirdek kasteli denince Muhammed deniyor. Aynen bunun gibi de bu Risale-i Nur dersini bu hakikatlardan geldi demek, o hakikatları, o zatların Hazreti Ali'nin Kur'an'ı taşıdığı buraya geldi. Yani Hazreti Ali'deki hakikat dersi de Kur'an'ı derstir. Bakın Hazreti Ali'de bulunan ders, Oradan aldım diyor ya. Hazreti Ali'nin kendi doğasından, insanlığından, beşeriyetinden çıkan değil, Kur'an'a ayna darlığında olan hakikat. O kastedilince yani Hazreti Ali bir aynadır. O zeminde hakikat, Kur'an hakikatleri geliyorsa o zaman diyor ki Risale-i Nur oraya bağlıdır. Doğru. O Hazreti Ali'nin aynasıyla aktarılıyor Risale-i Nur. Ama Hazreti Ali'deki o ilim de kendi doğası değil, Kur'an'ın nurlarıdır. Onun için ben şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir nur var, yani bir ayna var, bir güneş var. Yani ayna var, ayna var bir de güneş. İşte bu güneş burada gözüküyor. Bu güneş burada gözükebilmesi için ayna lazım ama bu güneş ayna sahibi değil. Güneşi gösteriyor. İşte bu İmam Ali'dir. Bu ayna Buradaki güneş de şems-i ezeli veya Kur'an'dır veya Resulullah'tır. Şu. Yani şey, güneşe ustad dört tane örnek veriyor. Şemsi ee, şems-i ezeli Allah kullanıyor bazen. Kur'an diyor bazen. Ee, hayat diyor bazen. Bazen Nur-u Muhammed, Muhammed diyor. Yani şu, güneşi o nispetlerle kullanıyor. İşte onun burada gözükmesi bu ayna e, ruhtur. Ayna olabilmesi için arkadaki siyah boya da nefistir. Ha, işte arkadaşlar usta hakikat dersini bunlardan almış ama o zatlarda gözüken e, hakikat ise Kur'an'ın nurlarını aksediyor yani şu ondan sonra bu misal veriyorum geçiyorum Güneş buraya vurdu mu? Tut aynayı sen de Mehmet vurdum oraya sana oradan da Mesut vasıtasıyla Osman'a akar mı? bak tak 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 sen de Osman vur şey Mehmet'i bu taraftaki Mehmet'i vurdun. Ha, bu İmam Ali'dir. Bu İmam Ali'dir. Bu e, şeydir. E, Zeyn şey, Hazreti Hüseyin Hasan'dır. O Zeynel Bu da Geylani'dir. Bu da Bediüzzaman. Yani tak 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 aynı. Çünkü nurlarda böyle full kopyala yapıştır eksik olmaz. Ben e, dersimi diyor de işte resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle böyle diyor ya. Allah'ın evet. Yani e, aradığımız şeyi aradığımız zattan sormalıyız. Oradan almış. Ayırabilir miyiz yani? Tabi, onu ayırmaya çalışıyor şey... Yani eski eserleri de diyebilirsin ama sonra meğer o da ilhamen olduğu delil onu da tavsiye ediyor yeni Said. Eski Said'in eserini. Yani ben diyor ben aradığım, aradığım şeyi aradığımız zattan sormalıyız diyor. Öyle değil mi? Şualar da bu dediğinizi aynı anlatıyor abi. Evet. İki satırda büyük evliya radiyallahu anh diye. Büyük, büyük evliya radiyallahu anh. Kaç oku bir ses okusana. Bir sonuncusu ulema ki enbiya ibn İsrail sırrına mazhar. Ve Şualar kaçtı? Evet Her e, mazhar sırrına mazhar ve sıravatlarda Ali İbrahim aleyhisselama mukabil olan. Ali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın içindeki büyük evliya radiyallahu anh. Ve... Kim o? Ve hiçbir şey demiyor. Hmm. Kim o? Satma. Büyük evliya diyor radiyallahu anh. Kim? Satma. Ne bileyim birisi de. E kim olacak da kardeşim? Şahsiyet. Bak bakalım. bir de okuyayım. Ali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın içindeki büyük evliya radiyallahu anh. İçinde. Görüyor musun? Bir daha okuyayım. Salavatlarda Ali İbrahim Aleyhisselam'a mukabil olan Ali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın içindeki büyük evliya. Kim? Radiyallahu anh. O ki şahıs yok niye Radiyallahu anh diyorsun? Sonra ve Ali Radiyallahu anh. <laughs> Sonra Hasan Radiyallahu anh. İniyor aşağıya dikkat ediyor musunuz? Sonra Hüseyin Radiyallahu anh. Ve Ehli Beyt'in 12 imamı. İn aşağıya ve Gafs-ı Azam Kudüs'e sürü, İn aşağıya Ahmet-i Rufay'ı Kudüs'e sürü, aşağı in. Ahmet-i Bedevi Kudüs'e sürü, İbrahim-i Desuki Kudüs'e sürü, Ebul Hasen-i Şazeli Kudüs'e sürü, aktaplar ve imamlar ittifakla, hakka yakın bir ittifakla ve keşfiyat ve müşahadatla ve ümmete gösterdikleri harika yaşadat, kerametler vesaire. Öyle işte. Bunlar aynı zamanda müceddit de değil mi bunlar? Tabii. asıl müceddit. Evet. İşte Yok, değil hepsi değil. Mesela gelenin asil müceddidi değil. Ama müceddidlik vazifesini yapmış. Mesela vekaleten, mesela vali ve vikili deniliyor. Vekaleten yapmış. Çünkü bir şey müceddidi olabilmesi için karşısına deccal olması lazım. Gelen karşısında bir tahripçi deccal yok. Deccal yok. Yani mesela şöyle diyeyim. E, Maraşal genel kurmaydan olur ama her genel kurmay Maraşal olamaz. Niye? Üç tane meydan savaşı kazanacak. O zaman Maraşal olur. Ha? İşte Geylani böyle bir deccalla mücadele etmediği için e, Mehdi misal diyoruz ustat ona. Mehdi demiyor, ha, Mehdi misal. Bidalar, değil mi? Bidalarla mücadele etmiş. Bidalarla mücadele eden İmam-ı Rabbani Hazretleri'dir. Bu Mesela şamanizm Türkleri şamanizm dinine tabi olan Türkler Gök böyle manevi şeylere inanlıyorlardı, domuz yetişemezler, zinapazaz hiç içmezlerdi. Bir tuhaf özelliği vardı. Müslüman olunca Zaire şeriatla muhatap oldular ve onlar tatmin olmadılar ve dinden kopacaklardı. Geylan da yetişti. Türkleri manevi bir hal yolunu açtı, zikir, evra, tarikat şeyi, ilk tarikatın ciddi bir formalite, formalitezi deniliyor formalite edilmesi, böyle bir kural tahtında, böyle evrat eskerle maneviyatı uyandırma yöntemi o zaman başlıyor. Sonra o yöntemi biraz da geliştirerek değiştiriyor. Nakşibendi Hazretleri, Geylani'den 100 sene sonra geliyor. Bize yakın. Evet. Ee, şey yaptık. 68 neredeydi? Evet, şunu koyduk. Bir de bize şunu söyleyeyim. Lemalar 35. Lemalar 35 tane var. Açar mısınız? Nerede ne var? Üçüncü lema mı oluyor? Ha? Orada ne var ki? Hazreti Hasan radıyallahu anh kısacık müddetini uzun bir zamana çevirerek diyor. Orada atıf yapılmış. Benimlemalarım bir getirsene şey. Evet, oku kütük var mı? Ha orası. Ha oraya atıf yapmış. 35'te kullanadı. Eee, selefün senete. Ben de hilafeti ehliafete ezeliyim erbağlı kımetini azim göstermek için ummanay işaretiyle Hazreti Hasan Radiyallahu Anhu'nu gösterir hilafetin şey yapıyor. Tamam. Peki. Orayı mı açıyor? Tamam. Hem madem Risale-i şakirtlerinin en büyük ustadı peygamberden sonra Risale'nin en büyük ustadı peygamberdir. Aleyhisselatü vesselam. Peygamberden Ali sallallahu sonra Celcelü Tüyen'in şahadetiyle İmam Ali radıyallahu anhudur. Onun muhabbetini dava eden vesaire diye devam ediyor. Başka bir yere okuyayım size de. Madem böyle bir yola girdik, gayri ihtiyarı oldu. Allah biliyor ya bunun hiç alakamız yoktu bu derste. Niçin böyle oldu? Kimin ihtiyacı var? Ben de bilmiyorum. Ben de zaten ben olduğum için Şurayı okuyorum. Ondan sonra son ve dersi kapatacağım. İşte bu sır içindir ki yeni Said'in hususu ustadı olan İmam-ı Rabbani Gafs-ı Azam Bak. Yeni Said'in hususi ustadı olan İmam-ı Rabbani Gafs-ı Azam ve İmam-ı Gazali Zeynel Abidin radiyallahu anhum ecmain hususan Cevşen'in kebir münacatını bu iki imamdan ders almışım. <laughs> İmam-ı Gazali ve Zeynel Abidin'den. Nasıl alıyorlar ders? Alıyorlar kardeşim bizim böyle atıma sıkışmışız. Veysi. Onlar tak tak ne o veysi ya? Öyle bir şey yok ki böyle. Orası burası aynı ya. Burası mı orası orası mı burası? Belli değil ki. Nazarına göre değişir. Sen buraya esas alırsan Burası orası değil. Orası burasıdır olur. Neyse. yani bizim cehaletimiz, cehaletimiz şey yapıyor, kesifleştiriyor ve Hazreti Hüseyin ve İmam Ali Kerem Allahu veçeden aldığım ders Allah Allah. Ya kitabını okudum demiyor. Diyor ki Hazreti Hüseyin ve İmam Ali Kerem Allah veçeden aldığım ders emir daha layka ders 30 seneden beri hususan Cevşenül Kebir'le daima onlara manevi irtibatımda geçmiş hakikatı ve şimdiki Risale-i Nur'dan bize gelen meşrebi almışım. Laikalar. Meşrep laikadır. Arkadaşlar, nurculuk sözler, mektubat, lemalar, şualar yani temel, iman esaslar ve laikalar bütünlüğüdür. Nurculukta meşrep, meşrebi oluşturan laikalardır. Meşrebi onlardan almışım, zalimlerin gaddarlıklarını değil deşmek, bakmak, belki düşünmek de meşrebimize gelmiyor. Çünkü onlar mucizatlarını ve mazlumlar mükafatını aklımızın fevkinde görmüşler. O meseleler ile meşgul olmak, yani alebicik var ya bu alebetin başına gelen şeyler. Burada buna şeyler çıkar. Sener, yani onu zekat almaya östersen. Evet. Seyitleri zekat haramdır. De. Evet, Seyitler haramdır. Kendisi kendisi.